Selamun aleyküm Musa Usta. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Sağ olun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Benim bu güzel köyüme. Köyümdeyim.
Hoş bulduk. Samsun'dayız, Terme'deyiz.
Evet. Doğduğum, büyüdüğüm topraklar. Bu toprakların kokusuyla büyüdüm arkadaşlar. Fırın Kur Musa Usta olaraktan da buradan e, bu topraklarda usta olarak çıktım. Allah'ın izniyle. Evet, kırk yıl önce, otuz beş kırk yıl önce yaptığım, babamla beraber yaptığım fırını üzülerek, hüzünleyerek, mutlu olarak hem hüzün hem mutluluk bir arada yıktık bütün ekiplerimle beraber ve şu an daha modern bir fırını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Fırın Kur Musa Usta'yı zaman zaman sorarlar. Derler ki kimden öğrendin, ustan kim? Evet, ustam şu an arkamda. Bir zat babam olur.
Ben
Azrail Ahmet derler. İyi bir ekmek ustasıdır. İyi bir öğretmendir, yetiştiricidir. Bizler de burada çok zor şartlarda çekirdekten gelme, işte çekirdek herhalde buna derler. Çünkü yağmur, çamur, kar, fırtına demeden yoksulluk, varlık içerisinde her türlü koşulları yaşayarak burada usta olduk. Ve Türkiye piyasasına açıldık, ustabaşı olduk. Ne mutlu. Ee, işte bizi yetiştiren babalarımıza da Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Bütün Türkiye huzurunda. Çünkü belki o bizi farklı yetiştirseydi, eli bol, rahat yiyip içip yan gel yat Osman deseydi belki adam olamayabilirdik. Şu an Türkiye'me, vatanıma, milletime en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyorum. Burada da bir fırın yapıyorum. Belki de bir gün öleceğiz ama bu fırın tarihe kalacak. Diyecekler ki bir fırın kurmuş usta vardı. Burada güzel bir eser bıraktı. Vatanıma, köyüme ve e, bizzat Azrail Ahmet babam bizzat derhal benim fırınımı kendin yapacaksın oğlum dedi. Diğer oğullar da ustadır aslında. Ama bizzat benden istedi. Ben de bu görevi şeref duyaraktan geldim burada. Bütün işimi bıraktım arkadaşlar. Fırın Kur Musa Usta olarak ekiplerle beraber geldik burada. Gerçekten elit bir fırın yapıyoruz. Duygularla yaşıyoruz burada. Gerçekten yemek yemeye bile gerek kalmadı. Çünkü duygular bizi doyuruyor. Toprağımda, vatanımda, bütün Türkiye'nin her toprağı benimdir ama burada doğdum. Ve e, Azrail Ahmet'in de görüşlerini alalım. İşte Fırın Kur Musa Usta'yı bu dünyaya sebep olan şahıs. Kendi görüşlerini alın efendim. Buyurun.
Ahmet abim.
Buyurun efendim.
Fırın sizin işinizmiş. Siz de ustaymışsınız. Peki siz yaşlılığınızdan mı kendiniz yapmadınız? Neden Musa Usta'ya yaptırdınız?
Mevlana'nın oğlu öldüğü zaman Yanına geldiği zaman Mevlana'nın tabutu kalktı ayağa. Demek ki benden daha yüksek, daha büyük oldu. Onun için ben sadece elimi değmeden ona yaptırıyorum. Zevkle seyrediyorum. İyi bir usta olduğunu, çünkü Türkiye genelinde altı bin küsür fırın imal etmiştir. Ve onun için aynen elimi bir tuğlaya değmeden sade o bitiriyor işini. Ben memnunum. Oğlum iyi bir ustadır. Ve bugün e, yaptığımız fırın yüzde otuz ile yüzde otuz yakıtıyla kurtaracak. Ve aynı zamanda ben daha önce bunun ustası benidim. Ama şimdi bizi çok geçti. Ona çok teşekkür ederim.
Yani yani boynuz kulağa geçti öyle mi Ahmet Ustam?
Geçti. <laughs>
Ben de arkadaşlar son olaraktan bütün halkıma, bütün Türkiye'me teşekkür ediyorum.
Musa Ustam.
Allah'ın izniyle hedefimiz iki bin yirmi üç ve yirmi üçten sonra iki bin yirmi yedi. Allah'ın izniyle Azrail Ahmet'ten telefon numarası istiyorum. Azrail Ahmet diyorum, babamdır. Ama bütün millet ona Azrail Ahmet diye tanır. Çiçek mayası ustasıdır. Gaz lambasıyla ekmek pişirip ve elle hamur yoğurduk yıllarca yetmiş bir buçuk kiloluk unla. Türkiye fırıncıları bilir o unu. Topçuoğlu unudur. İşte biz o efsaneden gelmeyiz. on yaşında usta oldum. Azrail Ahmet telefonunu alabilir miyiz?
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış üç altmış seksen bir.
Teşekkür ediyorum. Bütün halkıma, bütün Türkiye'me, abilerime, kardeşlerime, amcalarıma sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Fırın Kuru Musa Usta'nın telefonu sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz on yedi otuz dokuz elli beş nolu telefonu yedi yirmi dört saat. Fırın yaptırın yaptırmayın. Başkasına da yaptırsanız her zaman hizmetinizdeyim. Gurur duyuyorum arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Musa Ustam. Teşekkürler. Eline emeğine sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.